Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar, ben TR41 Arsi. Arkadaşlar burası Berkovista 81 numaralı yol, Bulgaristan yolu, dağ yolu burası arkadaşlar. Ee, neden bu yoldayız? Arkadaşlar Botevgrad yolu yani e, Kalafat-Vidin yolu e, Botevgrad yolu geçici bir süreyle kapatıldı. Asfalt çalışması oluyor. Yaklaşık 15-20 gündür bu yol kullanılıyor burası daha yolu gurbetçilerimiz için uygun bir yol değil. Kesinlikle Kalafat Vidin istikameti gurbetçilerimize tavsiye etmiyoruz. Eee ilerideki gelişmeleri eğer Botevgrad yolu açılırsa sizleri bilgilendireceğiz. İlla Romanya kullanacağım diyen arkadaşlar varsa Bukreş, Jürju, Rusçuk kapıyı kullanabilirler. O istikametten gidebilirler. Hep herkese selam, saygı olsun. Lütfen bu yolu kullanmayın. Bidin Kalafat yolunu. Yoksa bu yolda sıkıntılar yaşarsınız. Bilginiz olsun. Kısa da bir video yaptım sizler için. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın, dostçakalın diyorum.